Deniz vlog. Şile yolundan Akçakese'ye gidiyoruz. Kendi telefonum da biliyordu. Varsın masaj. Hem buradan çekiyorum hem oradan. Denize gidince çekeceğim. Geldik. Böyle bir evler var. Bunlar geçtikten sonra zaten denizdeyiz. Geldik arkadaşlar, şöyle şuradayız. İmranlı'daki halk plajındayız. Arkadaşlar şimdi denize gidince çekeceğim. Part ikide gelebilir. Sürem yetmezse. Arkadaşlar böyle yaptım. Denizde saçlarım şey olmasın diye. Bikinimi göstereyim mi size? İçimde. Böyle bir bikini. Nasıl?